Sayın seyirciler, Baykar'ın milli ve özgün olarak geliştirdiği Bayraktar TB3 SİHA 25. test uçuşunu da başarıyla tamamladı.
Baykar tarafından milli ve özgün olarak geliştirilen Bayraktar TB3 silahlı insansız hava aracının test süreci başarıyla devam ediyor. Milli SİHA, ASELFLIR 500 elektro-optik sistemle 6 saat uçuş gerçekleştirdiği 25. uçuş testini de başarıyla tamamladı. Test sırasında eğitim uçuşu yapan Bayraktar Akıncı TİHA'da ASELFLIR 500 tarafından takip edildi. Test uçuşlarında toplam 196 saatlik uçuş gerçekleştiren Bayraktar TB3 birçok kez 30.000 feet irtifanın üzerinde uçarak yüksek irtifa sistem performans testlerini de başarıyla geçti. Sistem ve dayanım performansının ölçüldüğü testleri de başarıyla tamamlayan Bayraktar TB3 SİHA, TEİ tarafından yerli olarak geliştirilen PD-170 motorundan güç alıyor. Bayraktar TB3 SİHA, katlanabilen kanat yapısıyla TCG Anadolu gibi kısa pistli gemilerden kalkış ve iniş kabiliyetine sahip dünyadaki ilk silahlı insansız hava aracı olacak. Başlangıçtan bugüne tüm projelerini öz kaynaklarıyla yürüten Baykar, 2003 yılındaki İHA Ar-Ge sürecinin başlangıcından itibaren tüm gelirlerinin %83'ünü ihracattan elde etti. 2021 ve 2022 yıllarında Türkiye İhracatçılar Meclisi verilerine göre savunma ve havacılık sektörünün ihracat lideri oldu.